Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yazarımız Pier Loti'nin Hayal Kadınları adlı kitabına başlıyorum. Okuyan Emine Könez. Ünlü romancı André Lehre aşağı yukarı önceki kıştan beri Biskave Denizi kıyısında en son hevesi yüzünden kapandığı küçük evde soluk, güneşli bir ilkbahar sabahı bezgin bezgin mektuplarını açıyordu. Çok mektup var bu sabah diye iç çekti. Çok. Aslında postacının az mektup getirdiği günlerde de pek memnun olmuyordu halinden. Bu sefer de terk edilmiş gibi hissediyordu kendisini. Çoğu kadınlardan gelen, bazıları imzalı, bazıları imzasız mektuplardı bunlar. Hemen de hepsi şöyle başlıyordu. Tanımadığınız bir kadının yazısını görünce herhalde çok şaşıracaksınız efendim. Andre bu tür başlangıçlar karşısında gülümsüyordu. Şaşırmak. Yok canım, kaç zamandır şaşırmamayı öğrenmişti. Üstelik her yeni mektup sahibi yazarın kendisini dünyada böyle bir şeye cüret eden tek kişi olduğunu düşüneceğini varsayarak genellikle şöyle demeyi hiç ihmal etmiyordu. Ruhum artık ruhunuzun kardeşi sayılır. Hiç kimsenin sizi benim kadar derin anlamadığını ispatlayabilirim. Andre buraya varınca böyle bir iddianın beklenmedik bir yönü olmadığı halde artık gülümseyemiyordu. Tersine duygulanıyordu. Dünyanın dört bir bucağına dağılmış, çok uzaklardaki bir sürü yaratığın gönlünde kurduğu tahtın bilincine varıp gelişmelerine de katkısı olduğu kıvancıyla genellikle derin düşüncelere dalıyordu. Bir de bu mektuplar arasında yürekten, gönülden, kulak vermekten, derdiyle ilgilenmekten kaçınamayacak bir ağabeye yöneltilmiş gerçek bir yakarıştan farksız olanları da vardı. André Rihey, kendini beğenmişlerden ve sıradan kişilerden gelen mektupları çöp sepetine attıktan sonra bunları bir kenara ayırıyordu. Bir gün hepsine cevap vermeye kararlı olarak saklıyordu. Ama ne yazık ki hiçbir zaman cevap yazmaya zaman olmuyor. Bu garip mektuplar yığılıyor, sonradan gelenlerin altında kalıyor. En sonunda da unutuluyordu.
Bu sabah gelenler arasında Türk pulu taşıyan bir zarf da vardı. Üzerinde Andri'yi her zaman ürküten bir ad, bir damga açık belirli biçimde okunuyordu. İstanbul, İstanbul. Yalnız bu kelimede anıların külünü eşeleyen ne kadar büyük bir sihir gizliydi. Andri içinden pekala sıradan bir mektubun da çıkabileceği zarfı yırtmadan önce birden ürpererek durdu. Unutkanlığının külleriyle örttüğü günlerden sonra İstanbul adını anılarını tazelediği her seferinde olduğu gibi açıklanması imkansız bir ürperti kapladı. Önceden düşlerinde gördüğü biçimde bütün dünyayı karış karış gören, yeryüzünün sınırsız çeşitlerini hayranlıkla seyreden gözlerinin önünde bir şehir silüeti çizildi. Minareler, kubbeler şehri, dönüşü olmayan yaşlılığı içinde bile tek ufku kuşatan muhteşem, eşsiz Marmara'nın mavi çemberiyle kibirle çizilmiş belde. 15 yıl kadar önce kim olduklarını bile bilmediği mektup gönderenlerin arasında Türk haremlerinin yollarını şaşırmış birkaç güzelinden de mektuplar almıştı. Bazıları ona diş biliyordu. Bazıları da ilk gençlik yıllarında yazdığı alçak gönüllü kardeşlerinden biriyle arasında geçen serüveni kaleme aldığı için kendisini bir çeşit pişmanlıkla seviyorlardı. Derme çatma fakat pek sevimli Fransızcalarıyla ona gizlice içli dışlı sayfalar döşüyorlardı. Karşılıklı gönderilen birkaç mektuptan sonra da susuyorlar, aydınlatılması olanaksız bir karanlığın esrarına gömülüyorlardı. Cüret ettikleri şey sanki ölümü gerektiren bir günahmış gibi düşündükçe şaşkınlaşıyordu. O sevgili yerin pulunu taşıyan mektubu, zarfını en sonunda yırttı. İçinden çıkan sayfa karşısında önce omuzlarını silkti. Yo, bu hanımefendi kendisiyle eğleniyordu galiba. Dili çok moderndi. Fransızcası da pek duru, anlaşılır türden. Dilediği kadar Kur'an'dan parçalar sıralasın, kendisine Zahide adını yakıştırsın, bir Kızılderili savaşçısının ihtiyatlığını kullansın, mektubun sahibi ya İstanbul'a uğrayan bir yabancı hanım yolcuydu ya da elçilikten bir ateşenin eşi. Kim bilir, belki de Paris'te eğitim görmüş bir tatlı su frengi.
Fakat mektubun güçlü bir çekiciliği olmalı ki Andre elinde olmadan hemen bir cevap döşendi. Ayrıca İslam dünyasını iyi tanıdığının kanıtlarını göstermeli. Kibarca da olsa şunu söylemeliydi. Siz bir Türk hanımı, ha yok anlıyorsunuz ya, tuzağınıza düşmüyorum. Bütün inanılmazlığına rağmen mektubun çekiciliği hiç tartışılmazdı. Andre artık düşünmekten vazgeçtiği ertesi güne kadar yaşantısında yeni bir şeylerin başladığı gibi belli belirsiz bir duyguya kapıldı. Arkası gelecek, tatlı, tehlikeli, hüzün dolu bir şeyin. Ayrıca bir zamanlar bu ülkeyi çok seven, bir türlü aklından çıkartamayan bu adam için adeta Türkiye'nin bir çağrısına benziyordu. O gün, o kararsız Nisan sabahında hala kış güneşinin aydınlattığı Biskaya denizi birden gözlerine dayanılmayacak kadar iç karartıcı göründü. Neredeyse ölümsüzlüğe uzanan çalkantısının büyük dalgalarıyla çırpınan soluk yeşil, insanı çeken, ürküten, bitmeyecekmiş gibi uzak enginlere açılan haliyle o deniz, anılarında yeniden göründüğü Marmara ise çepeçevre kıyılarındaki İslam'ın esrarıyla çok daha tatlı, huzur verici, dinlendiriciydi. Bazen hayran olduğu Bask ülkesi artık kendisine oturulmaya değer bir yer gibi gelmiyordu. Eskiden Pirene kıyılarında, çevredeki eski köylerde, hatta hemen penceresinin önünde, şurada aptalca villaların istilasına rağmen şu eski Fontarabella kentinde yaşadığını sandığı eski günlerin zihniyeti, eski Bask zihniyeti bile yoktu. Hayır, bulamıyordu artık. Ah orada, İstanbul'da, ince uzun minarelerin gölgesinde, sessizliğin gezdiği sokaklarda, ölenlerin ruhları için geceleri binlerce kandilin yakıldığı, küçük sarı ışıklarla aydınlanan uçsuz bucaksız mezarlıklarda, alabildiğine ulu bir geçmiş, eski insanlık düşleri vardı. Ah, karşıdan birbirlerini seyreden o iki kıyı, Asya ile Avrupa, Boğaziçi boyunca uzanan minarelerini, saraylarını birbirlerine gösteren, görüntüsü sürekli değişen, doğuya özgü ışık oyunları ile bezenmiş kıyılar. Yakın Doğu'nun düş alemi yanında şu Gaskonya körfezinden daha asık suratlı, daha buruk ne düşünülebilir?
Öyleyse orada olacağı yerde nasıl oturabiliyordu burada? Orada insana zamanın gelip geçtiğini unutturan uçurup sevinçler, hüzünlü, seçkin sarhoşluklar varken burada hayatın sayılı günlerini boşuna geçirmek ne büyük bir tutarsızlıktı. Fakat gözleri burada, bu renksiz körfezin kıyısında, okyanusun dalgalarının, sağanaklarının dövdüğü bu yerlerde dünyaya açılmıştı. Kaçamak birkaç mevsimin sonunda burada bilince ermişti. Demek